Değiştirilip nasıl çağdaş ve örnek cumhuriyet haline getirileceğini tarihe yazıp tarihe not düşen ve tüm dünya halklarına örnek olsun diye tarihe tescil ettiren Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün 84. yıl dönümünü saygı, sevgi ve şükranla anıyor, önünde eğiliyoruz. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı sonrası elde edilen başarının yeterli olmadığına inanarak daha sonra yapılması çok zor olan devrimleri gerçekleştirmiştir. Onun Türk milletinin en büyük armağanı Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmak olmuştur. Gerçekleştirdiği devrimler ve Türk milletine çağ atlatmış ve Türkiye Cumhuriyeti'ni saygın bir ülke olarak dünya ülkelerine tanıtmasını bilmiştir. Hayatının son anına kadar ülkesine hizmet eden ve büyük devrimler gerçekleştiren bu dahi kişi, benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel mihver üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederse manevi mirasçılarım olurlar demek suretiyle kurduğu cumhuriyete sahip olmasını ve bilimde ve ilimde ileri bir seviyeye çıkılmasını istemiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği eserlerin ve devrimlerin değeri her geçen gün daha da artmakta ve ona sahip çıktığımızı bilmekteyiz. Özellikle yurt dışında ve yurt içinde yüzyılın lideri olarak saygıyla anılan Atatürk'ün özgürlük, bağımsızlık, değişim ve çağdaşlaşma projesi olan Türkiye Cumhuriyeti onun en büyük eseri olduğunu unutmamalıyız. Bugünü Mustafa Kemal Atatürk'ü anlama ve onun eserlerine sahip çıkma günü olarak algılanması gerektiğine inanmaktayız. İlke ve devrimleri her dönemde güncelliğini koruyan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün 84. yılında rahmetle, saygı ve şükranla önünde bir kez daha eğildiğimizi, andığımızı ifade etmek istiyorum. Ruhu şad olsun. Yine bu ayda 24 Kasım'da Öğretmenler Günü olarak kutlanacaktır. Ben de bir köy enstitüsü mezunu bir öğretmenin çocuğu olarak tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutluyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun diyorum. Her yıl 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. 20 Kasım 1989 tarihinde kabul edilen ve 193 ülke tarafından onaylanarak yürürlüğe giren bildirge ile kanunen ve ahlaki olarak dünya üzerindeki tüm çocukların doğuştan sahip olduğu eğitim, sağlık, barınma, fiziksel ve psikolojik ve cinsel sömürüye karşı korunma gibi hakların hepsini birden tanımlamakta.
Kullanılan uluslararası bir kavramdır. O nedenle çocuklarımızın geleceklerinin karartılmasın ve onlara daha aydınlık ve daha güzel günler bırakılması temenniyle Dünya Çocuk Hakları Günü kutlu olsun ve mutlu olsun diyoruz. Ayrıca bu ayda 25 Kasım'da Uluslararası Kadına Yönelik Şiddet Mücadele Günü olarak olması nedeniyle bir insan hakları ihlali olan kadına yönelik şiddet, dil, din, ırk, sınıf, mezhep ve cinsiyet ayırt etmesinin tüm toplumların ortak sorunu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi de olduğu gibi her zaman kadına şiddeti şiddetli bir şekilde kınadığımızı ayrıca ifade etmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun Naim Bey.